Selamlar herkese. Bugün programlama temelli dersimizin final ödevinin birinci sorusuyla karşınızdayım. İlk olarak sorumuzu okuyalım. dört dörtlük rastgele üretilen bir matrisin esas köşegeni üzerindeki sayıların toplamını bulan programı bizden istiyor. Geçelim programımıza hemen. Buraya açıklama satırı olarak zaten sorumu eklemiştim. dört dörtlük bir matris, matris istiyor ilk baştan bizden. O zaman bir matris tanımlayalım. Matris neymiş onu tanımlayalım burada. İnt diyelim. Matris olması adına bir virgül koyuyorum. Değer vermiyorum. Matris veriyorum basitçesine. Eşittir. New int diyorum ve dört virgül dört yazacağım. Bu kodumuz arkadaşlar. dörde dörtlük matris adında bir matris tanımlıyor. Bize bir matris tanımlıyor yani. Yeni bir matris tanımlıyor. Ardından rastgele üretilen dediğinden dolayı random giriyor işin içine. Hemen random rnd eşittir new random diyorum. New random diyorum. Burada da R N D adında yeni bir random değişkeni tanımladığımı söylüyor. Ardından devam ediyorum arkadaşlar. Satır ve sütunlar için dört dörtlük bir yap. Bir for döngüsü açıyorum. For tab tab. Bu satırlar için olan arkadaşlar. Buraya bir açıklama satırı ekliyorum. Satırlar için deyip içerisine süslü parantezimi ekliyorum. Bu da sütunlar için olacak bir for döngüsü daha ekliyorum. Şimdi C olarak değiştiriyorum çünkü karışıklık olmasın. Bu da sıfırdan dörde artacak. Sebebini hemen söyleyeceğim. dörde dörtlük olduğundan dolayı en fazla dörde kadar artmasını istiyorum tabii ki. Buraya da bir açıklama satırı ekleyelim. Bunun için. Devam edelim arkadaşlar. Bu matrisin içerisinde hani rastgele bir sayı gelecek, evet, ama bu rastgele sayı bir, bir şart verebiliriz. Mesela kaçla kaç arasında olacağını ben belirtebilirim. Ben de bunu yapacağım şimdi. Matrisime satır ve sütunlarının alacağı değer en fazla şunu şu arasında olsun diyeceğim. Onun için de matris I J yani satır ve sütunlarım eşittir R N D yani random sayım nokta next. Bu da diyorum ki bir ila on arasında olsun diyorum. Yani sayılarım, gelen sayılarım, random sayılarım bir ila on arasında olsun diyorum. Bu kadar. Sonra bu gelen sayılarımı ekrana yazdırıyorum. Console write line Ay, write line yazdıracağım. Çünkü yan yana yazmasını istiyorum. Matris diyorum arkadaşlar. Matris diyorum. Matris i ve j'mi ekrana yazdırıyorum. Artı ekliyorum. Ve tırnak içerisinde boşluk bırakıyorum. Çünkü e, gelen sayılarımın arasında boşluklar olmasını istiyorum ben. Kafa karışıklığı olmasın ve anlaşılabilir olsun diye. Ardından bu döngüden çıktıktan sonra hemen console write'line yazıyorum. Console write'line yazıyorum. Çünkü neden biliyor musunuz? Bu sayıların hepsi write dediğim için yan yana gelecek. Yani e, dördü de yan yana gelecek. dördünden sonra tekrar bir dört yan yana gelecek ve tekrar tekrar devam edecek. Ama alt alta yazarsam dört yan yana geldikten sonra aşağı bir dört daha, aşağı bir dört daha şeklinde gidecek. Bu şekilde write line'ı da kapatmış oldum. Hemen aşağı iniyorum. Şimdi bir matris tanımladık. Şimdi bu matrisin esas köşegenlerin toplamını istiyor bizden. Bunun için de hemen hatta araya bir tık boşluk çok daha iyi olabilir. Esas köşegenlerinin toplamı diyorum. Hemen aşağı indim. Toplam dediğime göre basitçe toplam değişkenimi kullanacağımı biliyorum. O zaman hemen int olarak toplam değişkenimi tanımlıyorum. Toplam sayaç mantığında ilerliyorum arkadaşlar. Toplamda elimde şu an herhangi bir değer var mı? Yok. O zaman elimde sıfır var. Sıfırdan başlıyorum toplama. Devam ediyorum. Şimdi burada for döngüsü için toplam. Bu da sıfırdan dörde kadar olacak diğer döngülerim gibi. Sıfırdan dörde kadar birer birer artmasını istiyorum. Burada toplamı arttıracak. Toplamı her seferinde bir arttırmasını söylüyorum. Artı eşittir diyerek. Matris buradaki gibi i ve i diyorum ama bu sefer. Çünkü herhangi bir j değişkeni zaten yok. Sadece bir değişken. Aşağı indiğimde artık ekrana yazdırıyorum. Write line denilebilir. Yazdırıyorum. Ee, tırnak içerisinde yazıyorum ki text kısmına öyle olsun. Esas köşegenlerin toplamı dedim. Yapıp ve boşluk bıraktım ki bize hitap edebilirsin. Toplam diyorum. Ve bu şekilde. Arkadaşlar programımız aslında bu şekilde. Ama ben bunu bu şekilde çalıştırdığım zaman tam olarak sonucu görmem. Yani belki de ekrana yansıtmayabilir. Bunun için ya da altta herhangi bir hata verebilir. Ee, for, niye hata verdi for döngümüzü?
Çünkü burada nokta virgülümüz yok. Evet. Console readline yazmamız ya da readkey yazmamız lazım arkadaşlar. Ekran çalışma çıktısını görebilmek için. Readkey yazmayı tercih ediyorum ben. Ama readline de olur tabii ki. Bu şekilde. Ekranımızı çalıştıralım ben. Bekliyorum. Bekliyorum. Gayet bir şekilde. Hmm, sekiz. Oldu arkadaşlar. Bu şekildeydi programımız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu kadar.